NEXUS Pro indikatör sistemlerinden merhabalar arkadaşlar. T R X Coin'e bakalım. T R X Coin'de güzel bir yükseliş ivmelenmesi gerçekleşmişti. Tron Coin'de dört saatlik zaman diliminde long sinyalle beraber yüzde altı nokta on iki değer kazandı. Bunu on x'te değerlendirenler güzel bir, e, kar marjı yakalamış diyebiliriz. yirmi dokuz kırk sekiz destek, otuz yirmi dört dirençtir. otuz yirmi dördü daha önce test ettik ve yine short sinyal ikinci kez gerçekleşti. otuz yirmi dört direnç kırılabilirse olumludur. Long sinyalimiz var. yirmi dokuz kırk sekiz altında işlem görmediğimiz takdirde yukarı yönlü hareketliliğimiz devam ediyor diyebiliriz. Tabii ki aylardır otuz yirmi dört üzerine çıkamayan bir T R X Tron Coin'den de bahsediyoruz arkadaşlar. Burayı takip etmemiz gerekiyor. Yine, e, sıfır otuz bölgesinde T R X'te güzel bir long var. Spot piyasa girişimiz vardı. Yukarı yönlü hareketlilik içerisindeyiz arkadaşlar. Bunu da belirlemiş olalım. otuz üzeri işlem gelirse kaçınılmaz bir otuz iki buçuklar konuşulabilir. Günlük grafikle alakalı iki kez test aşaması vardı. otuz fiyatlanmasını kıramadık. Kırılım gelirse yükselişimiz devam ediyor diyebiliriz. Tabi uzun vade baktığımız zaman short sinyalin aktif olduğunu görebiliriz. Ee, on beş Eylül pazartesi günü gelmişti bu sinyal ve aşağı doğru hareket etti ama bir önceki long sinyalin totaldeki değer kazancı yüzde beş yüz seksen iki idi. T R X Coin ile alakalı arkadaşlar. Bunu spot piyasa ve kaldıraçlı işlemlerde değerlendirenler ciddi rakamda bir kar marjı yakalamıştı. Şu anda short sinyalimiz aktif, geri çekilmeler devam ediyor. yüzde otuz sekiz long sinyal vermiş ama aşağı yönlü hareketlilik var. İğne attı. yirmi yedi altmış dokuz altına düşerse tekrar yirmi beş yetmiş beşleri konuşabiliriz. Özellikle yirmi iki otuz beşte çok uzun bir süre kalmıştık haftalık grafikte. Bu fiyatlanma altına düşmezse problem yaratacağını düşünmüyorum ama bu fiyatlanma altına gider ise T R X Coin'de çok sert düşüşler devam edebilir ve aşağı yönlü hareketlilik gerçekleşebilir. Ekranda görmüş olduğunuz kripto para indikatörümüzü alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız bize TikTok, Telegram, YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz ve tüm bu sisteme sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz bu sisteme sahip olabilir. Ömür boyu bu sistemi kullanabilirsiniz ve şu an içinde Tron Coin'de geri çekilmeler devam ediyor. Uzun vade işlem açan arkadaşlarımız için.